Merhaba gençler. Bugün 12. sınıf meb kitabı sayfa 216'yı çözerek ve limit kavramını bitiriyoruz. Biraz farklı şeyler anlatacağım dersin sonuna doğru. Yani soruları çözdükten sonra farklı bir şeyler söyleyip artık limitle ve süreklilikle ilgili kısmı halletmiş oluyoruz. Peki şimdi önce süreklilik nedir? Biz limiti bir hatırlayalım. Limit x a'dan büyük bir değer için fx fonksiyonu k1 gibi bir sayıya gitsin. Limit x a'dan küçük değerler için fx k2 gibi bir değere gitsin. Eğer dedik burada k1 ile k2 birbirine eşitse ne demiştik? Bu ikisi birbirine eşitse artık a'da limitli değeri vardır. Ve bu da işte k1 deseniz olur, k2 de deseniz olur. Çünkü birbirlerine eşitler. Şimdi fonksiyonun bu değeri, bakın biz orada tanımlı olmasına bile gerek yok. Mesela şöyle yandaki grafikten örnek verelim. Mesela 2'de limitli midir? Evet ama 2'de 2 limiti o sayıya gitmiş mi? Hayır. Bakın 0'da limitli midir? Evet. Bakın fonksiyonun o değeri de bakın f a eşittir k1 ya da k2 olursa işte biz buna sürekliliktir diyoruz. Yani bir fonksiyon limitli olacak ki fonksiyonlu olsun, sürekli olsun. Genelde süreksizlik kavramları grafik için konuşmuyorum. İşte nedir? Kökün içerisini eksi yapan, işte paydayı sıfır yapan, başka parçalı fonksiyonlarda birbirlerinden farklı değerlere giden ifadelerde süreklilik yoktur. Bir de bir grafiğe geldiniz, elinizi kaldırdığınız her yerde süreksizdir. Bunu da kısaca belirtelim. Ama limite ek olarak yalnızca şunu ekledik bakın. Yani o noktada tanımlı bile olmasına gerek yokken limit değeri için. Fakat dedik ki artık o noktanın limit değeri ne de eşit olacak fonksiyonun değeri. Yani bir kez daha orayı tekrar edelim. Mesela sıfırdan küçük ve sıfırdan büyük değerler için alacağı değerle f0'ın da aynı değere gitmesi gerekiyor. Peki. Şimdi soruları çözelim. Dediğim gibi en son toparlayacağım. Şöyle başlayalım. Fonksiyonun hangi x değeri için sürekli olmadığını. Bakın fonksiyona geldik. Bakın burada elimi kaldırdım. Hatta limit bile yok burada. Eksi 2'de limitsiz. Geldik. Ne yaptık? Elimizi yine kaldırdık. Eksi 1'de de limitsiz. Geldik. Evet bakın elimizi yine kaldırdık. Limitsiz. Yine elimizi yine kaldırdık. Limitsiz. Bakın bu değerlerde pardon hepsine limitsiz dedim değil mi? Hepsi ne bunların süreksiz. Bu noktada süreksiz oldukları noktayı bulduk.
Ha şöyle şeylerde sorular da var. Mesela limiti olduğu halde süreksiz olanları bulun derse mesela 2 öyle bir noktadır. Limiti var ama f2 bu noktaya gitmediği için süreksiz. Bakın limiti var, süreksiz. Hem limitsiz hem süreksiz olsun istiyorsanız bakın bu öyle bir ifade. Hem limitsiz hem süreksiz. Fonksiyonun limiti olduğunu fakat sürekli olmadığı x değerleri. Bakın geldik. Burada zaten limitsiz. Bakın geldik limitsiz. Bize ne diyor? Limitli olanı bul. Bakın limitli olan ne var? Bir de limitli ama süreksiz. İki de limitli fakat yine nedir? Süreksizmiş. Ben B şıkkını hiç okumadan devam ettim. Peki. Fonksiyonu veriliyor. Buna göre f fonksiyonu sürekli olduğu en geniş kümede hangi x değeri bulunmaz? Yani neler bulunmaz? Bir bölme işleminde biz neyi yapamıyoruz? İlkokul 3'ten beri payda ne olamaz? 0 olamaz. Peki şunu çarpanlara ayıralım. Yani 2x eksi 1, x eksi 1, işte bu x eksi 4 ile x artı 1'in çarpımı. Peki paydayı 0 yapan değerleri ne yapmam lazım? Kümemden çıkarmam lazım. Bakın tanım kümesinde asla 1 olamaz, asla 4 olamaz ve asla eksi 1 olamazmış. Yani biz ne yapamıyoruz? Bu sayıları götürüp yerine veremiyoruz. Kesinlikle süreksiz olduğunu söylüyoruz. Yani 1, 4 ve eksi 1 bulunamazmış. Peki böyle bir fonksiyon gördük. Diyor ki her x gerçel sayısı için sürekli. Yani burası asla sıfır olmuyor. Yani asla sıfır olmuyorsa neydi? Kökü yok. Kökü yok ne demek? Delta yani b kare eksi 4ac sıfırdan küçük. B kare bakın 9 eksi 4 a'sı a c'si 2 küçüktür 0. Buradan da 9 bölü 8 küçüktür a. 9 bölü 8 bir virgül küsürlü bir sayı demektir. A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri birden büyük olan tam sayı değeri 2. Fonksiyonun sürekli olduğu en geniş küme bu. Sizce bir tane sayı çıkarttıysa o zaman bunun nedir? Paydayı sıfır yapan bir tane kök var. Bakın yalnızca neyi çıkarmış? K'yi çıkarmış. Yani bir tane kök var burada. Bir tane kök varsa ne demekti? Delta eşittir 0. Yani b kare eksi 4, a'sı 2, c'si a ne olacakmış? Eşittir 0'a. Buradan a eşittir. Görüyorsunuz ki 1 bölü 8 geliyor. Peki bu 1 bölü 8'i yerine yazacağız. Çünkü bize ne istiyor? Biz a'yı bulduk. K'yi de bul diyor yani. Yani bu paydayı sıfır yapan sayıyı da bul diyor. Bizi öyle bırakma. 2x kare eksi x artı 1 bölü 8. Yani paydayı sıfır yapan sayıyı bulacağım. Her tarafı 8 ile çarptım bakın. 16x kare eksi 8x artı 1 eşittir 0. Bunu zaten çarpanlara ayırmadan biliyoruz. 4x eksi 1'in karesi, birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Demek ki burada Bakın biz A'nın 1 bölü 8 olacağını kanaatine yani bu yargıya nasıl vardık? Dedik ki bir tane sayı çıkarttıysa demek ki çift katlı kök. Çift katlı kökse deltası 0 eşit. A'yı buldum. A'yı götürüp yerine yazdım. Bakın şimdi orayı 0 yapan x değerini bulacağım. 4x eksi 1 eşittir 0. Bir sayının karesi 0 ise içerisi 0'dır. X eşittir 1 bölü 4. Bakın x'e 1 bölü 4 verdiğinizde ne olacakmış? 0 olacakmış. O zaman k dediğim sayı neymiş? Yani bu dediğim sayı k'ymiş. K'yi kaç bulduk? 1 bölü 4. A'yı kaç bulduk? 1 bölü 8. Ters çevirip çarptık. 2 bulduk. Diyor ki biçiminde tanımlı fx fonksiyonu. Şimdi burada en çok süreklilik ve limitle ilgili en çok karşılaşacağımız şey şu. Buralar bakın kritik noktalar. Çünkü niye kritik nokta? Fonksiyon x sıfırdan küçükken başka bir fonksiyonken x sıfırdan büyük olunca bambaşka bir fonksiyon ya da 2'den küçükken başka bir fonksiyon, 2'den büyükken bambaşka bir fonksiyon oluyor. Tamam da tam dikkat edeceğiniz yer bu kırılma noktaları. Peki diyor ki x eşittir sıfırda sürekliyken burada ne anlamalıyım? Yani hem limitin değeri, bakın limit x sıfırdan küçük fx fonksiyonu, limit x sıfırdan büyük fx fonksiyonu ve f sıfıra eşit olacak. Eğer sürekliyse bunu söyleyebiliyorum. Bakın sıfırdan küçük değerler için, yani bakın şurası ne? Sıfırdan küçük, yani sıfıra soldan yaklaştığında. Ben buraya sıfır yazarsam ne olacakmış burası? 4b. Eşit olmalıymış sıfırdan büyük. Bakın şurası sıfırdan büyük. Sıfır yazdım. Eksi 2a. F0, yani F0 zaten burada gördüğünüz gibi ne? Eksi 2a zaten eşit olacakmış ama yine de eksi 2a yazalım isterseniz. Yani şunu da tekrar göstermek için. Tabi buradan ne görüyoruz? A gördüğüm yere ne yazabilirim burada? Eksi 2b diyebilirim. Şimdi bunu biliyoruz. Bu şart sıfır noktasında sürekli olması için gerekli olan şart. Peki 2 noktasında da süreksiz olacakmış. Peki 2'den küçük değerler için. Bakın limit x 2'den küçük değerler için fx nereye gidiyor? Bakın 2'den küçük değerler için 4 eksi 2a. Peki limit x 2'den büyük değerler, yani 2'den büyük değerlerle 2'de alacağı değer aynı olduğu için bakın ayrıyeten f2 demeye gerek yok ama ben yine de yazacağım. Yalnızca daha iyi anlaşılsın diye. Bakın 2 yazdım. İşte f2 nedir? X nerede 2 oluyor? Burada 2b artı 2. Bakın bu ikisinin de birbirine eşit olmasını istiyoruz. Bakın sürekli değil. Yani 4 eksi 2a eşit değildir 2b artı 2. Ben a gördüğüm yere ne yazabilirdim? Eksi 2b yazabilirdim. A gördüğüm yere eksi 2b yazabilirdim. Bakın 4 artı 4b eşit değildir 2b artı 2'ye. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atıp b eşit değildir eksi 1 olmalıymış. Yani b'nin alamayacağı değeri bulduk. Tekrar ediyorum. Bakın bunların birbirine eşit olmaması gerekiyor ki ne olsun? Süreksiz olsun dedik.
Biçimle tanımlı fx fonksiyonu her gerçek sayı için sürekli ise çok kolay. Buraya da 2 yazacağım. Buraya da 2 yazıp birbirine eşitleyeceğim. Ben yine daha iyi anlaşılsın diye limit x 2'den küçük değerler için fx, bakın 2'den küçük, 2'den küçük ve 2'deki değeri. 2 yazarsam ne olur? 4, 12 eksi 2a. Bakın limit x 2'den büyük değerler için fx'e bakıyorum. Bakın 2'den büyük değerler burada. 4 artı a dedim. F2 demeye gerek yok. Çünkü f2 yani şuraya bakarak yani 2'den küçük değerler diyerek f2'yi de bakmış olduk. Fakat ben yazılıda falan yazın, ya tabii ki yazın böyle anlatıldı diye ben test tekniği gibi gösteriyorum. Neyse şunlar birbirine eşit olacakmış. Bakın 12 eksi 2a 4 artı a olacakmış. 3a 8, a kaç olmalıymış? 8 bölü 3. Peki. Son sorumuz fonksiyon tanımlı fx fonksiyonu her x gerçel sayısı için sürekli. Peki bakın nerelere dikkat edeceğim? Buraya 1 vereceğim. Buraya 1 verip birbirine eşitleyeceğim. Artık uzun uzun yazmıyorum. Bakın 1 verince ne oluyor? A eksi 2b. 1 verince ne oluyor? 3 eksi 2a. Bunlar birbirine eşit olacakmış. Başka? Şimdi 2'yi niye vermiyoruz? 2'nin hiçbir anlamı yok ki. Yani bize hiçbir şey vermez. Bakın 3'ten küçük 3'ten büyük diyelim ki hemen ikisi arasındaki ilişkiyi kuralım. 3 verdim. 9 eksi 2a. 3 verdim. 3b eksi 6. Peki bunu düzenlersem ne oluyor? Bakın 2a eksi 2b eşittir 3. Pardon, bunu karşıya atarsam 3a olur. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atalım. Yani 3b artı 2a, 3b artı 2a eşittir 15. Peki buradan a'yı b'yi bulacağız galiba. Evet. Bakın 3b var, 2b, eksi 2b var. Ben bunu 2 ile çarpacağım. Burayı da 3 ile çarpacağım. Ve sonra alt alta toplayacağım. Yani birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem. 6b artı 4a eşittir 30. Alt alta toplarsam bakın 6b'leri yok ettim. Yok edin insanın insana düşmanlığını. Evet, a eşittir kaç çıkıyor? 3. Götürüp denklemde birinde a'ya 3 yazdım bakın 9, 6, b'de 3 gelecekmiş. Bu ikisinin çarpımını istemiş 9. Şimdi buraya kadar anlattığımız şeyler işte hani yine kitaptaki güzel sorular da vardı bu arada. Ama burada anlatacak olduklarım limitte en çok yapılan hatalar, yani o zor kitaplarda belki de takıldığınız yerler neler ona bakalım. Hadi birlikte biraz şey konuşalım, limit konuşalım. Şimdi diyorum ki bakın A'da limitli olan bir fonksiyon.
Fakat A'da limitli olmayan bir gx fonksiyon. Peki hocam bunların zaten ikisi de limitliyse onu konuşmuyoruz. Toplamları, farkları, çarpımları, bölümleri her zaman limitlidir. Peki acaba bir tane limitli, bir tane limitsiz fonksiyonu topladığımda limitli olabilir mi? Ya da farklarını aldığımda, çarptığımda ya da böldüğümde limitli olabilir mi? Olabiliyor gençler. Kesinlikle olur diyebilir misin? Hayır, ama olabilir mi? Evet. İşte tam da sıkıntı burada başlıyor. Peki bakın A'dan büyük değerler için topladım. Burada 4 geldi. Burada 5 geldi. 4 5'e eşit olmadığı için bakın A'dan büyük değerlerini topladım. A'dan küçük değerlerini topladım. Eşit çıkmadı. Olabilir. Çıkmayabilir. Hani bu her zaman çıkacak diye bir şey yok. Peki çıkabilir miydi? Evet, çıkabilirdi. Yani öyle değerler veririm ki bakın biri limitli, biri limitli değilken ne olur? Toplamları, farkları limitli olabilir mi? Olabilir. Ben ama şurada şunu göstermek istedim. Yani şu ikisinin limitli olduğunu göstermek istediğim için örneği öyle seçtim. Bakın çarpalım bunları. Bakın 0. Çarpalım bunları 0. Bölelim. Yani bunu buna bölelim. Bunu buna bölelim 0. Bakın biri limitli, diğeri limitli değilken çarpımları ne oluyor? Limitli olabiliyor. Hocam her zaman olmaz ki. Zaten biz de her zaman demiyoruz zaten. Ben buraya atıyorum 1 versem bakın ne olacak? Olmayacak. Anladınız mı? Hani onu konuşuyoruz burada. Peki biri limitli, diğeri değilken farklarını az önce limitli demiştim. Değil. Onu orada hata yaptım. Çünkü bakın ikisi de yani biri limitli, biri limitli değilken toplamları ya da farkları limitsiz diyebiliriz. Hani ama toplamları limitli diye işte sıkıntı burada başlıyor. Toplamları limitli diye bunlar limitli olmak zorunda değil. Onu birazdan göreceğiz. Bakın toplamları limitli olması demek F ve G'nin toplamının limitinin olacağı anlamına gelmiyor. Peki şurayı son bir kez daha tekrar edelim. Böyle birazcık daha şey yapayım şurayı. Bakın F ve G fonksiyonumuz var. Biri limitli, biri limitsiz. Yani limiti artı bunda şey. Limitli olan da sıfıra gitsin. Bakın çarparsam F çarpı G her türlü sıfır. Yani F bölü G her türlü sıfır. Çarpımları limitli. Fakat F ve G'den biri limitli, biri limitsiz de olabilir ifadesi de doğrudur. Bakın demek istediğim şey bu. Hani o yorum sorularında dikkat edeceğiniz şey bu. Bölümleri limitli. İkisi de limitli olmak zorunda mı? Hayır. Peki biri limitli, biri limitsiz olabilir mi? Evet. Bakın bu işte o her zaman yorum sorularında karşınıza çıkacak. Peki burada ise başka bir şey var. Bakın ne A fonksiyonu ne de B fonksiyonu, A fonksiyonu, ne F fonksiyonu ne G fonksiyonu. Bakın ikisi de limitsiz A'da. Peki bakın toplamlarına dikkat edin. Eğer bunlar A'da limitli mi? Evet.
Bakın toplamları, farkları limitli mi? Bakın topladım 4. Topladım 4. 4 ile limitli. Peki bakın 4 ile limit toplam fonksiyonunun limitinin olduğunu düşünüyoruz şimdi. Ama bu fonksiyonların A noktasında limiti var mı gördüğünüz gibi? Yok. Tekrar ediyorum. Toplamları limitli diye o iki fonksiyonun ikisi de limitli olmak zorunda değil. Hatta bir tanesi limitli, bir tanesi limitsiz de olabilir. İkisi de limitsiz olabilir. İşte tam yorum kısmı burası. Umarım anlatabilmişimdir. Hocam ama şimdi toplamları şimdi biraz daha derinleştirelim. Toplamları limitli diye farkları limitli olacak mı? Bakın alakası yok. Biri 1, 2 çıkıyor, biri eksi 2. Yani öyle bir şey söyleyemiyoruz. Yani toplamları limitli diye iki fonksiyonun farkları da limitli olacak diye bir kavram yok. Diğerlerindeki yorum zaten az önceki gibi. Yani bunlardan bir tanesi işte sıfıra gitseydi, işte ikisi de limitsiz olsun ama mesela çarpımların limitli olacağı sayılar verelim. Tamam, toplamını gördük. Bakın toplamı limitli olabilir. İki, tekrar ediyorum buraya. Burası çok önemli. İki fonksiyonun A noktasında limitsiz iken toplamları A'da limitli olabilir. Peki farklarını da verelim. Yani işte bu 3'ten 1 çıksın. 2, bu ise bundan bu çıkarken yine aynı sayıya gidecek bir sayı buluruz zar. Şöyle şunları bir sileyim. Çünkü ikisi de limitsizse istediğim şey vereyim. Bakın bundan bunu çıkarttım 2 mi? Tamam, buna 5 veririm. Buna 3 veririm. Bakın farkları her türlü 2 geliyor. Peki bakın yine aynı şeyi konuşacağım. Biliyorum biraz can sıkıcı olabilir aynı şeyleri düşünmek. Farklarının limitinin olması o fonksiyonun o noktada limiti olacağı anlamına gelmiyor. Farklarının limitinin olması bakın toplamlarının da o noktada limiti olacağı anlamına gelmiyor. Bu ikisini açıkladım. Bir tanesine 0 verip hani onu zaten konuşmuştuk. Atıyorum bunlara 0 verelim. Bakın 0, 0 verdim. Çarpımları yine ne oluyor? Limitli oluyor. Yine bölmede de limit olabilecek bir şey. İkisinde limiti yoksa değil mi? Mesela bölmede limit zaten payda zaten G0 olamaz. Hani onu zaten söyleyebiliriz. Yani burada ikisi de limitsizse bakın ikisi de limitsizse bölümün limiti olmaz değil mi? Çünkü niye? Ben F'ye mesela 0 vermem lazım. Şurada mesela 0 demeyelim de başka bir sayı vereyim. Atıyorum. İşte burası 1, burası ne olsun? Burası da 1 olsun. Şimdi limitleri var mı? Yok. Bakın 3 bölü 1, 1 bölü 3 zaten olmuyor her türlü. Çünkü bölmede şu paydadaki 0 olma durumu var ya, ona zaten her zaman dikkat edin.
Peki şimdi başka bir şey konuşacağız. Şimdi limitle ilgili olan kısmı anlattığımı düşünüyorum. Umarım oturmuştur. Kendiniz de sayılar vererek yapın. Daha mantıklı gelecektir. İki tane fonksiyon sürekli ise işte reel sayılarda toplamları, çarpımları ve farkları daima süreklidir. Bölmede şeye dikkat edeceksiniz. Evet, bölmede her zaman diyemiyorsunuz çünkü paydayı sıfır yapan bir değer olmaması lazım. Mesela atıyorum ikinci dereceden bir denklem ama az önce yukarıda gördüğünüz gibi kökü olmayabilir. O zaman her zaman diyemiyoruz işte. Anladınız mı? Yani işte ikisi sürekli ise paydayı sıfır olduğu durumlarda olmaz. Ama F ve G sürekliyken toplamları da, çarpımları da, farkları da bazı tanım aralıklarında paydayı sıfır yaptığın şeyleri çıkarttığında o burayı bozan yer, yani şurayı bozan yer tamamen bu. Yani sen buraya her sayı yazabiliyorken sürekli olan her iki fonksiyonu toplayabilirsin, çarpabilirsin, çıkartabilirsin ama bölemiyorsun. Onun nedenini biliyorsunuz, payda sıfır olacak. Peki F artı G sürekli ise F ve G fonksiyonu süreklidir demek yanlıştır. Az önce gördüğümüz şeyin aynısı, yalnızca limit değerini bakın şey yaptık. Bakın toplayalım bunları. A'dan şimdi ben böyle bir bize değer verdi. İşte nedir? F ve G fonksiyonlarını F artı G'nin A'dan büyük değerler için nereye gittiğini biliyorum. Bakın toplarsam kaç olur? 4. A'dan küçük değerler için nereye gidiyor? 4. Bakın FA ve GA ikisi de 4 oluyormuş. Tamam, şu an sürekli bu fonksiyonun. Toplamı sürekli ama toplamı sürekli diye gördüğünüz gibi ikisi de sürekli olacak ifadesi yanlıştır. Peki gelelim, bunu zaten şeyde de anlatımı yeteri kadar zordu. Bileşke fonksiyonların limiti. Burayı dinleyin ve bitiriyorum artık. F ve G sürekliyken FOG GOF süreklidir. Bunda zaten hiçbir şüphemiz yok. Yani iki sürekli fonksiyonun bileşkesi de süreklidir. Hangisini? Önce F'in bileşke yaptın, sonra G'in bileşke yaptın, önemli değildir. Fakat tersi doğru değil. Yani F ve G sürekliyken F ve G sürekli olmak zorunda değil. Yani pardon, FOG sürekliyken F1G sürekli olmak zorunda değil. Hadi gelin bir FOG'u bulalım. F'de tabii nereden bakıyoruz? A'dan büyük değerler için F, G artıya bakıyoruz. A artı diyelim tabii daha doğru yazalım. Buraya kadar getirdik güzelce. A artı. Peki A artı da nereye gidiyor? 3'ten büyük değerlere. Bakın burası 3'ten büyük değerler. Bileşkede bu direkt 3 yazmıyorduk hatırlarsanız. 3'ten büyük mü 3'ten küçük mü önemliydi. 3'ten büyük değerler için nereye gidiyor bakın? Eksi 1'e. F, G, A'dan küçük değerler için. A'dan küçük değerler için 2 artıya gidiyor bakın. 2 artı nereye gidiyor? Gördüğünüz gibi yine eksi 1'e gidiyor. Bakın limitin F'in 3'te limitli tanımlı mı onu bile bilmiyoruz. Bakın 3'ten büyük değerini biliyorum ama alakası yok. Gördüğünüz gibi fok sürekliyken F ve G'nin sürekli olmak zorunda değil, hatta limitli olmak bile zorunda değil. İşte tam da yorum sorularında öğrencilerin kaçırdığı yer buraydı. Bizim Murat Hoca ile birlikte hani hep anlatırken hep kafamda ben bir şey soruyordum. Hocam diyordu ki hani onu sonuna anlatalım. İşte tam son kısmı burası. Şimdi onun da son videosunu çekeceğiz. Orada da yine aynı şeyleri söyleyeceğim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Dilim döndüğünce limitin zor kısmını da için içerisine katarak hallettiğimizi düşünüyorum. Bundan sonra türevde görüşeceğiz. Yorum yapmayı, bizi takip etmeyi, işte olumlu işte ve şu yaşlı iki adamı artık biliyorsunuz kanalda Murat Hocam'la birlikte yapacağız bundan sonra. O başka bir video kısmını çekecek. Ben 12'lerden devam ediyorum. O 11'lere daha çok ve 10. sınıflara odaklanacak. Benden şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.